Herkese merhabalar, ben Yüksel. Umarım hepiniz iyisinizdir. Valorant'ta yeni gelecek olan skin koleksiyonu Spectrum skinleri belli oldu. İlk olarak küçük bir giriş yapacağım, size skinleri tanıtacağım. Ardından kamerayı kapatıp da hem oyun içi görselleri hem de videoları sizlere göstereceğim. Koleksiyonumuz bildiğiniz gibi müzik yapımcısı Zedd ile birlikte tasarlandı, dizayn edildi. Gerçekten çok karışık ve görsel açıdan ileri seviye bir koleksiyon. Koleksiyonumuz içerisinde bir adet Guardian var, bir adet Phantom var, bir adet Bulldog, bir adet Klasik ve bir adet bıçak bulunuyor. Bıçak R G B tarzı bir bıçak. Siz hareket ettiğiniz zaman bu üzerindeki lazer renkleri değişiyor. Koleksiyon içerisinde iki adet silah uğuru bulunuyor. Bir adet Zedd'e özel, bir adet de Spectrum'a özel. Yine sprey ve oyuncu kartı da bulunacak. Tüm bunlarla birlikte koleksiyonun fiyat kısmı sıkıntı. Koleksiyon olarak on bin yedi yüz Valorant puanla satılacak. Koleksiyonun animasyonları, sesleri, renk seçenekleri vesaire bulunacak ama on bin yedi yüz Valorant puanı gerçekten çok fazla. Enes'le de konuştuk. Go Volume koleksiyonunda yaptıkları gibi hani silah uğurlarını ekstra para isteyip silahları tekli olarak Ejder ile birlikte aynı fiyata çıkarabilirler. Eğer öyle yaparlarsa silahlar tekli olarak iki bin dört yüz yetmiş beş Valorant puanı, yine bıçak, kılıç da dört bin dokuz yüz elli Valorant puanı oluyor. Eğer silah uğuru konusunda öyle bir ayrıntı yapmazlarsa da o iş daha kötüye gidiyor. Silahlar tekli olarak iki bin altı yüz yetmiş beş Valorant puanı oluyor. Bıçak da kılıç da beş bin üç yüz elli Valorant puanı oluyor. Yani oyunun en pahalı koleksiyonu geliyor. Öyle söyleyebilirim sizlere. Şimdi kamerayı kapatayım, size görüntüleri daha iyi bir şekilde göstereyim. Bu arada genel olarak koleksiyon ve fiyat konusundaki düşüncelerinizi mutlaka belirtmeyi unutmayın. Geçiyoruz. İlk olarak fotoğrafları göstereceğim, ardından videoları göstereceğim. Bu şekilde Phantom'a bakıyorsunuz. Renk seçeneklerinin de görebilirsiniz. En arkada kırmızı, sonrasında siyah, sonrasında da pembe, mor renk seçeneği görünüyor. Yine skinler animasyon, görsel efektleri olarak Deli Pop'u fazlasıyla andırıyor. Bu yan taraflarda bulunan Z dışarıda daha böyle bir görsellik şeklinde durabiliyor. Sonraki görsele geçtiğimizde Bulldog'u görüyorsunuz. Bulldog'un ardından da kılıcımız var. Kılıcımız da yine Deli Pop'ta olduğu gibi, fakat bu sefer sizin hareketlerinize göre üst tarafı renk değişiyor. Yine renk seçenekleri olarak da alt kasasının rengini değiştirebiliyorsunuz. Videoyu gösterdiğim zaman kılıcın mantığını daha iyi bir şekilde anlayacaksınız. Yine bahsettiğim gibi şurada kasasının renk seçeneği değişmiş. Yine orta taraf daha da bir saydamlaşmış. Kılıç bu şekilde. Az önce bahsettiğim görsellik animasyon kısmı bu şekilde. Şu an karşınızda Bulldog var anladığınız gibi. Spectrum Classic'in oyun içi görüntüsü bu şekilde. Yine Phantom ve Bulldog'u bu şekilde görüyorsunuz. Farklı bir açıdan bu şekilde. Yani bu renk seçeneği benim hoşuma gitti ama fiyat olarak gerçekten çok pahalı bir koleksiyon. Sonraki görsele geçtiğimde de Classic'in rengini görüyorsunuz. Bunlar hani hareketlerinize göre bu hani renklerin değiştiği yerler, hani mesela Phantom'ı da açayım, bu şekilde yeşil olmuş vesaire. Hani sizin hareket durumunuza göre değişiyor. Kendilerinin söylediklerine göre şu ana kadar yaptıkları en karışık skin koleksiyonu buymuş. Yine Skye'ın elinde koleksiyonun Guardian'ı var ve sağ tarafta da Raze'in elinde kılıcı görüyorsunuz. Bu kart koleksiyon içerisinde bulunacak da oyuncu kartı. Görsellerimiz genel olarak bu şekilde. Şimdi videolara geçelim.
İlk olarak bitiriş animasyonunu göstereyim. Gerçekten benim çok beğendiğim bir bitiriş animasyonu var koleksiyonun. Adamlar sinematik çekmiş zaten. Bitiriş animasyonu bu şekilde. Şimdi de kılıcın görsellerine bakalım. Kılıcın kırmızı renk seçeneği açılmış. Lazer kısmına dikkat edin. Ayrıca kılıç çektikten sonra küçük bir müzik çalıyor. Ona dikkat edersiniz. Başlatıyorum. Kılıcımız da bu şekilde. Bu dışarı bölgesindeki renkler sizin hareketlerinize göre renk değiştiriyor. Hani bu açıdan güzel olmuş ama daha güzel bir tasarım olabilir miydi? Bence olabilirdi. Şu anda Bulldog'u merak edenler için Bulldog'un oynanış anını görüyorsunuz. Biraz fazla sinematik çekmişler bu kısımlarda ama. Bulldog'umuz bu şekilde. Guardian'ı merak edecek olanlar için Guardian'ı gösteriyorum şimdi de. Guardian bu şekilde. Yeni bitiriş animasyonu çalarken oradaki böyle müzik dalgalanmasını da görebiliyorsunuz silahın orta kısmındaki. Şimdi Phantom'ı göstereceğim. Phantom'ı izlerken silahın şu an pembe olarak gördüğünüz noktalarına dikkat edin. Oralar renk değiştiriyor çünkü. Phantom'ımız da bu şekilde. Yine koleksiyonun her kole yeni gelen koleksiyonda olduğu gibi özel, kendine özel Kelly banner'ı da var. Son olarak da klasiği göstereceğim. Yine renk değiştiren kısımlara ve sese dikkat edin.
Evet, elimizdeki görüntüler de bu şekilde. Benim size koleksiyon konusunda göstereceğim şeyler de bu şekilde. Yine ekstra veya daha ayrıntılı şeyler olursa tabii ki de bunları sizlerle paylaşırım. Siz koleksiyon hakkında neler düşünüyorsunuz? Koleksiyon sizce pahalı mı? Bu görsellikler vesaire nasıl? Bunları yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Ayrıca videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Benim söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın.